Güz düşmüş ömrüme, sararıyor göz bebeklerim. Gözyaşlarım sızar ruhumun çatlaklarına. Bu esen yel kurutur boğazımı. Bodur kalır sözlerim, yere sergen olur kelimeler. Güz düşmüş ömrüme, bak kanatlanmış hayaller. Gülümseme inatla, ısıtamazsın yere batanları. Bırak gitsin kırlangıçlar, güneye düşmüş cemre. Güz düşmüş ömrüme, sesimi almış, götürmüş ilk teşrin rüzgarları. Issız bir kalabalığa, uçurumun kenarına bırakmış çığlıklarımı. Güz düşmüş ömrüme, sarı sıcak gülüşler asılı, yazdan arınmış, zemheriye sevdalı bir ayva çiçeğinde. Güz düşmüş ömrüme, bu son mevsim artık. Yok öyle taç yapraklarına uzanıp bulutları seyretmek. Topla hadi perdeleri, koy tahtadan valize. Dönüyoruz. Umutların atlasında yorgun düşlere denk geldik.